Selamlar, saygılar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlerle birlikte Golem Türk klanıyla capcanlı saldırılarımızı yapacağız ve en güzel saldırılardan da paylaşım yapacağız. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. İlk olarak kendi savaşlarımla başlayacağım. Daha sonrasında hem bizim klandan hem de Golem Türk klanından güzel savaşları paylaşacağım dediğim gibi. Şu an 68 62 durum. Golem Türk klanının bizden savaş fazlası bulunmakta. Bakalım boş köyler de var. Ama ben boş köyleri tercih etmedim. Farklı diğer düzenlere saldırı yapacağım. Hemen şöyle aşağıya inelim arkadaşlar. İlk olarak kendi savaşımızda rakibin 20'sine saldıracağız. Heisenberg isimli köy. Düzen bu şekilde. Buraya bir süper barbar saldırısı gerçekleştireceğim. Üst taraftaki okçu kulesinin orada Zep'tin indirip süper okçuları klonlayıp o noktadan belediye binası vesaire gibi önemli şeyleri almak istiyorum. Daha sonrasında da yapılan temizliğe göre ordumu salacağım arkadaşlar. Evet yavaştan savaşımıza geçelim dilerseniz. Kombinasyonumuz gördüğünüz gibi süper barbarlı kombinasyonumuz. Her şeyimiz hazır ve nazır durumda saldırıya geçiyorum. Haydi bakalım neler yapacağız arkadaşlar. İnşallah güzel bir saldırı çıkartırız. Üst taraftan 2 balon hemen peşine bir zeplin gönderimi. Şu noktada hemen bir görünmezlik indirdim. Güdümlüler geldi. Öfke klon attık. Evet canlar bir görünmezlikle de daha destekliyoruz. Bu noktada rakibin görünmezlik kulesi devreye girdi. Şimdi süper okçularımız sağ sola ateş ederken yavaştan belediye binasına dönecektir. Belediye binasının alımını bekliyorum an itibariyle. Şöyle bir görünmezlik dağıttım. Evet belediye binasını indirdik. Başka monolit falan inmedi. Zaten beklemiyordum açıkçası da. Şimdi kartal topuna doğru bir giriş yapmak istiyorum. Bir yandan da şu bölümde hoşuma gitti. Şu alandan giriş yapacağım. Üst tarafa bir okçumuzu atalım. Titan gelsin. O sırada ben de aşağıyı şöyle temizleyeyim arkadaşlar. Hemen bir büyücü attım yanlışlıkla. Şöyle savaşımı başlatıyorum. Koruyucumuzu da kara yaptık. Evet buradan başlangıç oldu. Rakip Titan'ı da indirdiğimize göre ılık ılık savaşımızı başlattık. Şu bölümden bir Süper duvar kırıcı atalım aşağı bölüme. Şuradan bir hemen buz golem attım. Süper barbarlarımla desteklerken alt bölümden de hemen biraz süper barbar atıp hemen kraliyetimi gönderdim. Merkezden biraz daha süper barbar arkasına kelle avcılarım. Şu noktada bir koruyucu özelliği ve barbar kralında özelliği gelsin. Tekli cehennem kulesi bizi orada haşlayacak gibi. Barbar kralın ölmesini istemediğim için bir dondurma büyüsü desteği sağlıyorum. Dış taraftan süper barbarlarımı gönderirken Arkasından da bir süper duvar kırıcı gönderdim. Şu alandan hemen balon takviyesi. Alttaki barbar krala bir kelle avcısı takviyesi. Ve daha sonrasında da şöyle süper barbarlarımla hemen destekledim. Duvara takılan bir kraliçemiz ve titanımız var. Alt bölümde kraliyet ilerliyor kartal topuna doğru. Güzel bir giriş yaptık ama şu alt bölümdeki kartal topunun vesairenin hızlıca temizlenmesi lazım. Orada da birazcık kraliyete güveniyorum. İnşallah beni yanlış çıkartmaz. Şöyle bir süper duvar kırıcımız var. Kraliçe geldi. Rakip kraliyetin orada. Kraliçe özelliğini basıyorum. Evet yani köyde doğrudan bir şey kalmadı ama 3 yıldız konusunda birazcık tedirginim açıkçası. Süre de yetmeyebilir. Tek boynuzlu atımız şu an ölüm pençesinde. Evet kraliçemize bir süper duvar kırıcı desteği atsam mı dedim ama şu alt bölümden atmam daha sağlıklı olur. Kraliçeyi kaybettik. Duvara takılan kraliçeyi kaybettik. Yani güzel bir giriş yapmıştık. Ben 3 yıldız alırız diye düşünmüştüm ama başarılı olamadık. Duvara çok fazla takıldık. Duvarı da iç kısımdan kıramadım. Bu benim için birazcık sorun oldu. Şu son süper duvar kırıcıyı da buradan attım artık. Evet yan tarafta süper barbar temizlik yapıyor. Üst tarafta koruyucu temizlik yapıyor ama yani şu bölümden zaten çıkamayız farkındaysanız. İki yıldızda kalmış olduk canlar. Koruyucumuz artık son temizliği yapsın. Evet yavaştan öldü. %90 ile savaşımızı tamamlıyoruz. Birinci savaş olarak şimdi ikinci savaşımıza geçelim. Burak isimli adaşımın köyüne saldırı gerçekleştireceğim. Düzen bu şekilde yine bir süper barbar denemesi yapacağım. Açıkçası üst taraftaki ilk sayılarının kara hava olması beni birazcık etkiledi. O yüzden bir deneyeyim dedim. Fazla duvar var yine ama inşallah bir şekil çıkarız. Barbar kralımızda da koca öküz mevcut. Duvarları rahatça kıralım diye. Şimdi arkadaşlar şuradan 2-3 balon atıp hızlı bir şekilde zehir kulesini tetiklemeyi düşünüyorum. Daha sonrasında depoların üzerinde de bir indirim sağlayayım dedim. Hatta şu sol taraf daha bitişikmiş ya. Şu alanı değerlendirelim. Buradan 2-3 balon atalım. Daha sonrasında zeplini bırakalım ve sonra da temizlik yapalım. Kafası içerisindeyim. İnşallah başarılı oluruz. Bakalım her şeyimiz hazır durumda sağları butonuna basıyorum. Şimdi dostlar önden bir destek lazım. Hatta bir süper barbar da atalım ya iki tane. Şöyle attım zehir devreye girdi. Bu noktadan iskeletler geliyor. Şu iskeletleri de bir sağ tarafa doğru yönlendirelim. Bizim süper okçuların kafasını karıştırmasın derken. Hızlıca zeplinimi gönderiyorum ve görünmezlik büyüsünü attım. Şöyle de klonları atıp öfkeyi gönderdim ve bir görünmezlik daha atıyorum. Belediye binasının dibindeyiz. Bu alandan güzel bir değer alacağımızı düşündüm. İnşallah da alırız ki aldık. Biraz daha almak istiyorum ama şöyle bir görünmezlik daha attım. Rakip kahramanları da temizleyelim abi. Şöyle bir görünmezlik daha atıyorum. Arka taraftaki zehir kulesi ve X da istiyorum. Çılgınlarca istiyorum. Vurun abi. Vurundan az bir canı kalmıştı be. Az bir canı kalmıştı neyse. Şöyle buz golem ile savaşımızı başlattık. Koruyucumuzu gönderdik. Dış tarafı hemen süper barbarlarla temizleyelim ve şu kaya saçar sıktıktan sonra bir süper duvar kırıcıyı burada atalım abi. Tamam mıdır? Biraz daha süper barbar desteği, bir süper duvar kırıcı desteği daha. Barbar kralın özelliğiyle birlikte koruyucu özelliğini de bastım. Şimdi iç kısma doğru yöneliyoruz. Bir tane hemen süper duvar kırıcı da attım. Bu sefer yine tekli cehennem kulesini dondurdum. Orduma birazcık destek takviye ediyorum. Evet, merkeze doğru giriş sağladık. Şimdi dış taraftan biraz süper barbar desteği ile birlikte kraliyet şampiyonumu da gönderiyorum. Merkezdeki kartal topuna geldik. Çok şükür. Şimdi barbar kral burada dayanabilecek mi? Şuradan bir süper duvar kırıcı desteği ve biraz süper barbar desteği atıyorum. Yavaştan dış tarafı temizlemek için de askerlerimi yolladım. Kraliçemiz an itibariyle öldü. Pardon ölmedi. Özelliği kullanıldı abi. X yayındayız. X yayı kraliçemize odaklandı. Şuradan hemen rakip barbar krala birazcık kelle avcısı takviyesinde bulundum. Ulan kraliyete şimdi de tekli cehennem odaklandı. Kaçamıyoruz abicim. Hemen kraliyetin özelliğini bastım. Bu noktadan kraliyet tekli cehennem kulesini alır. Yine koruyucu kaldı en sona. Bakalım neler yapacağız? Şöyle destek atıyorum. Kelle avcılarını da gönderdim. Büyücümü de bu noktadan atayım mı? Büyücüyü de attım. Şimdi biraz daha avantajlı gibiyiz. Koruyucumuz var en azından. Ee, barbarlarımız, kelle avcımız biraz temizliyor. Anka kuşumuz var. Süreden patlar mıyız? 3 yıldız alır mıyız? İzleyip göreceğiz. Süre yeterse 3 yıldız alırız bence bu arada. Kelle avcıları falan da hasar veriyor. Köyde bir şey kaldı mı? Kalmadı. Bir büyücümüzü saklamıştık. Haydi koruyucu be halledersiniz. Şuraya hemen bir büyücü bıraktım en uç noktaya. Ulan havan. Yani daha demin kelle avcısına sıkıyorsun diye oradan büyücü bıraktım abi. Döndüm büyücüye vurdun ya. Böyle bir iş olamaz. Gerçekten olamaz. Hadi kelle avcıları anka. Hadi çocuklar. Hadi temizleyin abi. Okçu kulesindeyiz. Şu savaş 3 yıldız olsun be. Hadi. Haydi gözünü seveyim yok ya. Bak büyücü ölmeseydi 3 yıldız almıştık. Ulan süre yetmeyecek diye havana döndü diye attım büyücüyü havan döndü bir tane büyücüye vurdu onun daha yakınına girdiği için. Deli olmamak elde değil. Burada süreden rahatlıkla patladık. Hani ilk savaşımız eyvallah orada yapacak bir şey yoktu da şurada elimizdeydi savaş. Elimizdeki savaşı verdik sağlık olsun güzel saldırılara geçelim. Samet'in saldırısıyla başlangıç yapıyoruz canlar. Kendisinden bir titan süper atıcı saldırısı görüyoruz. Sağ üstten koruyucu yürüyüşü, sol taraftan da bir alev atıcı temizliği görüyoruz. Şöyle 2x aldım çünkü koruyucu ve alev atıcı birazcık yavaş olduğu için temizliğini biraz daha hızlı izleyelim istedim. Sağlı sollu bir temizlik yapmış Samet kardeşimiz. Evet temizliğe devam ediyor. İyice ordu kaymasın diye her yeri temizliyor arkadaşlar. Şimdi bir bebek ejder gönderdi. Alev atıcı büyücü kulesine vuracak. X ayları da karaya olduğu için hem koruyucuya hem de alev atıcıya her an dönebilirdi ve tam dönme noktasında saldırıyı başlatmış. Titanlar geldi, buz golem geldi, süper atıcılar geldi ve bir iki zıplatma büyüsü de geldi. Şu an temizlik yapılıyor ve ordu merkeze doğru ilerleyişini sürdürüyor. Klan kalesinden askerler geldi, süper atıcılar Barbar Kral'ın arkasında yavaştan şifacıların içine girecektir diye ümit ediyorum ve izliyorum. Alev atıcı patladı. Süper minyonlar ve roket balon geliyor arkadaşlar. Merkez bölümde ordu. Evet bu noktada bir şifa büyüsü görüyorum. Şifa büyüsü geldi. Koruyucu özelliği basıldı ve ordu merkeze girdi. Bir adet daha öfke geliyor ve süper atıcılar belediye binasını barbar kralla indirip yoluna devam ediyor. Üst taraftan kraliyet şampiyonu gönderdi. Merkezde artık savunma kalmadı diyebiliriz. Sol tarafı da süper minyonlar derbeder etmiş durumdalar bundan sonrası da zaten fark ettiğiniz gibi temizlik. Ama süre yetti mi? Bunu izleyeceğiz. Evet kraliyet şampiyonu iskeletlerle uğraşıyor ediyor. Özelliği var hem de kraliçenin özelliği var. Kraliyetin özellik basıldı. Şöyle artık 4x'e çekiyorum. Okçular, minyonlar vesaire gönderiliyor ve süreden patlama vesaire olmuyor. Çok güzel bir 3 yıldız atıyor. Golem Türk Klanı'nın birincisi Efe'ye devam edelim. Yusuf kardeşimizden bir binici madenli saldırısı görüyoruz. Komutan Yusuf. Evet saldırısını alt taraftan başlatıyor. Önden bir binici gönderip Tesla'ların çıkartmasını sağlamış ve alev atıcıyı da uç noktadan gönderip Tesla'ların temizliğini sağlıyor. Bir yandan da bakalım kraliçe yürüyüşünü ne taraftan başlatmış. Alev atıcı burada temizlik yaparken başka Tesla vesaire var mı diye binicilerini de yoklamış. Şimdi binici 7 adet kaldı. 17 adette madenci var. Üst taraftan da kraliçe yürüyüşünü başlattı. Önden balonlarla güdümlüleri çıkartırken öfke büyüsüyle birlikte de rakip kahramanların temizliğini sağlıyor. Bir güdümlü testi daha yaptı. Belediye binasına artık yaklaştı. Hem belediye binasını hem de rakip titanı burada temizleyecektir. Zehir büyüsü geliyor. Evet kraliçeye bir adet daha öfke geldi. Alev atıcı da alt bölümün temizliğine devam ediyor arkadaşlar. Genellikle böyle çapraz temizlik kraliçe yürüyüşüyle birlikte alev atıcı baya popüler diyebiliriz ve binici madenci saldırısında aktif olarak kullanılıyor. Kraliçe yürüyüşüne devam ederken bir süper duvar kırıcı takviyesi geldi. Alev atıcı oradan tekli cehennemi de alacaktır. Bir görünmezlik büyüsüyle kraliçesini hayatta tutmaya devam ediyor. Şimdi bir adet öfke büyüsü geldi ve kraliçe yürüyüşünü devam ettiriyor. Evet, yavaştan barbar kralı sağ taraftan gönderdi. Alev atıcıyı kontrol ediyoruz. Alev atıcı devam derken binici madenciler de orta kısımdan açmış olduğu yoldan savaşa dahil oldu. Kraliçenin özelliğini elinde tutmak istiyordu ama artık basıldı. Şimdi koruyucunun o noktada bir şifa büyüsü desteği geldi ve ordu merkeze girdi. Alev atıcı da alt kanadı temizliyor arkadaşlar. Koruyucunun özelliğini henüz basmadı. Tam monolitin olduğu bölümde şimdi koruyucu özelliğini bastı. Barbar kral temizlemeye devam ediyor. Kraliçe hala yürüyor. Binici madencilere bir şifa büyüsü desteği geldi şimdi. Bu noktadan kartal topunun temizliği ve alt taraftan alev atıcının patlamasıyla birlikte binici takviyesi de sahaya sürüldü. Son Kaya Saçar'da zaten yavaştan kraliyetle birlikte temizleniyor. Köyde savunma namına doğru bir şey kalmadı arkadaşlar. Bol krisi var, kelle avcısı var, balonları var, bebek ejderi var. Bunlar da zaten temizlik askerleri çok çok başarılı bir saldırı yapmış. Tebrik ediyoruz Yusuf kardeşimizi ve 3. savaşımızla devam ediyoruz. Mustafa kardeşimizden bir süper büyücülü elektro saldırısı izliyoruz. Evet önden Zeplin'i gönderdi. Zeplin içerisinde süper büyücüler mevcut. İlk olarak duvar kırıcılar bir tankladı. Şimdi süper büyücülerle belediye binası zehir kulesi ve yanındaki savunmaların temizliğini sağlamış. Evet artık süper büyücüler son depoyu da aldıktan sonra ölüyor ve o noktada görünmezlik başka kullanmıyor. Klan kalesinden gelen bir titan var. Evet bu titan neler yapacak bunu izleyeceğiz. Güzel bir temizlik yapabilecek mi? Üst taraftan elektrolarını gönderip yolu da hemen kahramanlarıyla kapattı ve buradan da balonlarını gönderdi. Şöyle birazcık yaklaşalım. Elektrolar üst tarafta devam ederken Titan'ın temizliğinde kahramanlar yapıyor. Tazı da ön taraftan baya baya tanklıyor arkadaşlar. Öfkeleri var, dondurması var, görünmezliği var. Ordu yavaştan monolitin olduğu bölüme geldi. Bir kısmı da kahramanlara destek olarak geldi diyelim. Monolit'in orada bir öfke büyüsü ve birazdan da bir koruyucu özelliği gelecektir. Monolit temizlendi. Elektrolar öyle bir sektirdi ki yani o bölümü mahvetti bir zehir büyüsü geliyor koruyucu özelliği basıldı. Kahramanlar alt bölümden devam ediyor arkadaşlar. Elektrolar sektire sektire devam ediyorlar. Üst tarafa kayanlar var. Kahramanlar aşağıda baya bir verim vermiş. Bir yandan da kraliyet şampiyonu Üst tarafta bir görünmezlik büyüsüyle birlikte kaya saçarında temizliği sağlandı. Köyde artık zaten bir şey kalmadı arkadaşlar. Kraliyet şampiyonu üst tarafın temizliğini tek başına yaparken kraliçenin daha özelliği bile kullanılmadı. Ve hala hayatta kalan birçok elektro asker var. 3 yıldız geliyor ve gerçekten Mustafa'yı tebrik ediyorum. Elektro saldırısını baya baya yapıyor ve sunuyor arkadaşlar. Devam. Emrullah'tan bir ejder ejder birinci saldırısı göreceğiz. Normal şartlarda buraya ben saldırı yapacaktım. Ulan tam işareti bırakırken lap diye Emrullah bir anda saldırdı. Evet saldırıyı izleyelim. Bu arada bu köye ilk başta Ferhat abi saldırmış. %99'da kalmış. Hani ben de baktım Savunmalar bayağı bitişik indirdiği noktaya baktım. Bayağı güzel. Oradan da bayağı verim alınmış. Yani süper barbar gider miydi bilemiyorum. Ama süper okçuların verimi de tabii ki önemli. Gördüğünüz gibi savaşını başlattı ama balonlar ve koruyucuyla bayağı bir temizlik yaptı yani orduyu göndermedi. Koruyucu özelliğiyle birlikte zeptini de indirdiği için süper okçulardan muazzam bir verim alıyor ve görünmezlikleri de çok ince ince attığı için X yaylarına kadar temizledi. Yani koruyucu özelliğine giren balonlardan da muhteşem bir verim almış. Arka taraftaki kaya saçara kadar indirdi. Evet Klan Kalesi'nden bir Titan geldi. Ejder ile birlikte onu yana çekiyor. Ve şimdi de Barbar Kral Titan Kraliçesini sahaya sürüyor. İki tane ejder bıraktı. O alandan temizlik yaptıktan sonra orduyu direkt gönderdi. Barbar Kral ve Kraliçe de orta tarafta. Şimdi bir kısım üst tarafa giderken bir kısım da alt tarafta temizlik yapıyor. Rakip kraliyet şampiyonunun olduğu noktada alt taraftan kraliyeti de direkt hava savunmasına gönderdi. Ejderlerinin ölmesini istemiyor çünkü. Köyde kartal topu kaya saçar. Rakip kraliçe ve çoklu cehennem önemli detaylar kalanlar. Ama yani o kadar da artık süper okçular temizleyemez değil mi? Kraliyet devam ediyor abi. Oradan çoklu cehennem kulesini alır. Barbar kralın özellik basıldı. Üst taraftan kendisi ilerliyor. Alt tarafta da ejder devam ederken anka kuşu olduğu için kraliyetin anka kuşu devreye girecek. Bu noktadan bakalım kaya saçarı mı almış, kraliçeyi mi almış yoksa ikisini de mi almış? Bunu da izleyip göreceğiz. Evet kaya saçar indi, kraliçe de indi. Anka kuşunun gücü diyoruz. Kraliçesinin özelliği mevcut ve bundan sonra da kraliçenin özelliğini basarak köyün üçlenmesini sağlıyor. Tebrikler Emrullah. Güzel savaştı. Bizdeki son savaş Samet'in arkadaşlar. Tekrardan burada da aslında Samet'in bir savaşını paylaştığım için bunu paylaşmayacaktım ama öfkeli birinci saldırısı yapmış dedim beğenirsiniz. Çok güzel taktik dolu bir saldırı. Evet öfkeyle hemen zeplini patlatıp roket balon ve yetilerle bu alandaki kaya saçarı ve oradaki kahramanı ve savunmaları temizliyor. Monolite gücü yetti mi abi bakalım? Monolite de yattı. Yani bir süper okçuların, bir süper büyücülerin alabileceğinin aynısını daha az büyüyle almış oldu. Ve şimdi kraliçe başladı yürüyüşe. Bu noktada titanı kesiyor. Kraliçe yürüyüşüyle birlikte belediye binasına doğru serüven başladı. Üst taraftan bir bebek ejder gönderimi yapılıyor. Kraliçe devam ederken bir süper duvar kırıcı takviyesi geldi. Balonlar geliyor abi. Kraliçe yürümeye devam ediyor. Okçu kulesini aldı ve bir süper duvar kırıcı daha gönderdi. Evet şimdi hemen bir yavaşlayalım. Üst taraftan Barbar Kral savaşa dahil oldu. Görünmezlik Kulesi devreye girdi ve Tekli Cehennem Kulesi orada Kraliçe bir öfke dağıtılıp görünmezlik büyüsü kullanıldı. Burada hedefi Tesla'yı da görünmez yapıp belediye binasının alımı galiba kraliçe özelliği basabilir. Tekli Cehennem Kulesi odaklandı veya dondurma atabilir. Konuşamadım bir anlık. Üst taraftan Barbar Kral da temizliği yapınca hemen binicileri sahaya sürüyor. Madenci yok. Dümdüz binici saldırısı. İlk olarak bir şifa büyüsüyle başladı. Kraliyet şampiyonu da gönderdi. Kraliçe yürümeye devam ediyor. Kelle avcılarıyla birlikte koruyucu özelliğini bastı. Hemen binicileri öfkelendirdi. Evet arkadaşlar hala binicisi var. Bunları da dış taraftan atacaktır diye düşünüyorum. Köyü derbeder etti. Vallahi billahi derbeder etti. Ve muhteşem bir saldırı yaptı ya. Gerçekten süper bir saldırıydı. Dondurmasını kullanıyor. Ve bundan sonrası zaten temizlik biniciler... Paldır küldür Tesla ve topa giderken yavaş yavaş binici destekleri atıldı ve kraliyet özelliği basıldı. Bundan sonraki binaların temizliği de sağlanarak köyün üçlenmesi sağlanıyor. Tebrikler diyoruz Samet kardeşimize. Şimdi Golem Türk'ün savaşlarına geçebiliriz. HMZ 52'den bir 3 yıldız saldırısı var. Süper ejder öfke dondurma ile birlikte. Evet süper ejderlerini gönderiyor. Zeplinini bırakıyor ve koruyucu özelliğini o kadar güzel basıyor ki bütün süper ejderler ve balonlar bunun içerisine kalıyor. Görünmezlik kulesini dondurdu arkadaşlar. Hemen belediyenin orada bir öfke attı ve bir dondurmayla birlikte belediye binasını alıp oradaki ilk sayı ve tekli cehennem kulesini de aldı. Şimdi süper ejderlere bir öfke dağıtıp kahramanlarını sol taraftan bırakıyor. Sola kaymasınlar diye, kartal topuna gitsinler diye. Kahramanlar temizlerken kraliyet şampiyonu desteğini de unutmayalım. O da destek veriyor. Klan kalemizden çıkan Titan şu an süper ejderleri oyalamaya çalışsa da hızlı bir şekilde eriyor arkadaşlar. Süper ejderler temizliğine devam ediyor. Monolitin olduğu bölüm donduruldu. Oradan iki tane kırmızı bomba geldi. Monolit durdurmaya çalışıyor ama süper ejderler durmuyor. Hem görünmezlik kulesini hem monoliti aldılar. Üst taraftan barbar kral kraliçe ile birlikte devam ediyor arkadaşlar. Kraliyet ölmüş durumda ama kraliçenin özelliği mevcut. Barbar kralın özelliği de şimdi basıldı. Yani üst taraftaki zaten tüm savunmalar temizlendiği için artık kraliçenin özelliğiyle birlikte savaşında 3 yıldız alındığı net bir şekilde ortada. Köyü savunacak bir X-ray vardı o da özellikle temizlenince bir şey kalmıyor. Gayet başarılı, gayet güzel, teknik bir saldırı. HMZ-52'nin dün savaşında paylaşmıştık. Süper ejderi güzel yapıyor diyebiliriz. Gönül rahatlığıyla diyebiliriz. Devam edelim. Cool Whip'in saldırısındayız. Kendisinden Titan, Yeti, Süper atıcı saldırısı görüyoruz ve şifacıları da var. Bakalım koruyucu yürüyüşü mü yapıyor? Ön taraftan bir yeti atıp arkasına bir alev atıcı göndermiş. Üst taraftan da bir koruyucu yürüyüşü yapıyor arkadaşlar. Şu temizlik için birazcık hızlandırma yapıyorum. İki kutucunun temizliği sağlanırken bir yeti desteği daha gönderdi. İyice alanı daraltıyor. Ve bu alanda da köyler yavaş yavaş temizleniyor. Şimdi orta taraftan başlayacak bildiğiniz Titan süper atıcı saldırısı... E, fakat yetilerle de güzel bir temizlik yapılmış. Şimdi titanlar savaşa sokuldu. Arkadan süper atıcılar atıldı. Barbar kral ve kraliçe de gönderildi. Bir adet zıplatma büyüsü geldi. Ordu şimdi iç kısma doğru giriş sağlıyor. Merkez bölümde hemen klan kalemizin üzerinde bir zıplatma büyüsü daha görüyoruz ve koruyucu özelliğinde basmış durumda. Alev atıcı alt tarafı temizlerken koruyucu özelliğinin içerisindeki askerler her tarafa salçı oluyorlar ve her tarafı da temizliyorlar. Şifacılarda hem süper atıcıların arkasında hem titanların hem kahramanların arkasında destek veriyor. Ama çoğu ölmüş. Arka taraftaki bir tane süper atıcıyı güzel desteklediler. Süper atıcı şu an hayatta ve kaya saçarı almaya çalışıyor. Merkezde var var kral kraliçe var derken hemen kraliyet şampiyonu sahaya sürülüp üst tarafın temizliği yapılmak istendi ve şifacılarda direkt kraliyete kaydı. Bu da güzel bir durum yaratmış. Alev Atıcı hala temizlik yapıyor. Merkezde bir kraliçe var. Kraliyet şampiyonu şifacıları da arkasını aldı. Savunmaları tanklıyor. Kraliçede ılık ılık temizlik yapıyor arkadaşlar. Kraliyetin bir özelliği var. Ve zaten gördüğünüz gibi köyde de bir şey kalmadı. Alt taraftan da Alev Atıcı patlayıp Yeti, Büyücü, Volker'i çıktıktan sonra temizlik askerlerini sahaya sürüyor. Ve köyün üçlenmesini sağlıyor. Tebrikler Cool Whip diyoruz. Devam edelim. Özkan Gülün savaşındayız. Kendisinden bir süper okçulu titan saldırısı görüyoruz arkadaşlar. Evet, balonlar geldi. Şimdi bir Zeppelin gönderdi. Koruyucu özelliği kullanmadan bir saldırı yapmış. Güdümlüler geldi ve Zeppelin indi. Bu noktada zehir kulesinde dondurduğu için orada zehir kulesi aktif olmuyor. Süper okçular şu an temizliğe başladı ve merkez bölümde gerçekten güzel bir Verim sağlamış. Rakip süper okçuları güzel kullanmış diyebiliriz. Rakip dedim yani savaşlar rakibiz abicim o anlamda diyorum. Kötü bir manaya çıkartmayın. Şimdi çünkü bazen Türk klanları geldiğinde hani rakip sonuçta klan savaşındayız. Rakip hani tabii ki rakibimiz değiller. Dostumuzlar ama işte ağızdan çıkıyor abicim. Savaş yaptığımız için karşı takım diyemedim yani. <laughs> Neyse. Evet başladı temizliğe Özkan Gül gerçekten süper okçulardan güzel bir verim almış. Bu arada bence ligde olsaydı belki koruyucu özelliğiyle gönderebilirdi. Ben çünkü ligde olsaydım bu şekilde göndermeye birazcık benim yemezdi yani. Klan Savaşı'nda ama denenir. Klan Savaşı'nda denenir. Sağ tarafa Barbar Kral kaymış. Yani ilginçtir. Bütün ordu buradan giderken Barbar Kral sağa gidiyor. Koruyucu özelliği basıldı. Kartal topunun olduğu noktada bir temizlik yapılıyor. Barbar Kral sağ tarafı temizlerken çoklu cehennem kulesi baya bir hasar vermiş. Cadılar arkadan ilerlemeye çalışırken yani şu çoklu cehennem ilk sayı kartal topu bölümü bir aşılamadı. Şu an ben hani izlerken tilt oldum. Özkan Gül galiba saldırı yaparken tilt olmuştur. Ulan hadi geçin bir şurayı. Ne yapıyorsunuz hala diye bağırmıştır diye düşünüyorum. Evet kraliyet merkeze girdi. Barbar kral yan tarafta zaten barbar kral özelliğiyle birlikte sağ tarafı komple temizleyecek. Kraliyet de X'e ile çoklu cehennemi alır mı? Kazıcı varmış. Arkada kraliçe var. Özellik bastı. Kelleler güzel destek verdiyse çokluyu alabilir ama zor. Evet anka olsaydı alabilirdi de. Şimdi sol tarafa ordu kaydı. Şifacılar bu bölümde çoklu cehennem ve kraliçe barbar kral köyü savunmaya çalışıyor. Ama barbar kralın ve kraliçenin özelliği mevcut. Yani burayı da tutmuşlar abi. Vallahi tutmuşlar. Asker neredeyse bırakmamışlar. Ama işte barbar kral ve kraliçe farklı noktada olduğu için özellikleriyle birlikte köyün üçlenmesini sağlamış. Tebrik ediyoruz. Özkan Gül'ü %100 geldi. Kapanışı da Sefa'nın saldırısıyla yapalım arkadaşlar. Evet kendisinden bir ejder ejder binici süper okçu saldırısı görüyoruz. Belediye binası bu noktada. Ömer'in düzeni bizden şuursuzun. Üst taraftan ejder balon koruyucuyla birlikte savaşını başlatıyor. Sol taraftan bir okçu bırakmış ve Titan barbar kılını sol etaptan göndermiş. Ordu ilerlerken hemen bir Zeppelin gönderimi sağlıyor. Güdümlüler geliyor, balonları yakalıyor. Birazdan bir koruyucu özelliği geliyor. Püskürtücü ittirdi ama Zeppelin'i es geçmişti. Zeppelin bu arada güdümlü, kırmızı balon hepsini tanklamış abi. Evet belediye binasının olduğu noktada güzel bir yerde indirim sağladı. Klonlarının öfkesini gönderdi ve bir görünmezlikle daha ilerletiyor. Bu arada ejder ejder binciden de güzel verim alınmış her ne kadar püskürtücüler itmeye çalışsa da yani ejder ejder binci güzel fayda sağlamış. Çünkü sol taraftan eş zamanlı barbar kral ve kraliçesini gönderdiği için onlar da tanklama yapıyor. Süper okçular merkezde artık savunmalar da baya bir bitişik olduğu için her noktayı temizlemişler. Köyde bir şey kalmadı darma duman oldu. Kraliyet şampiyonu da sahneye sürüldü. Kraliçesi özelliği kullanıldı ama hayatta kendisi kraliyet bir özelliğiyle zaten bu köyü derbeder eder diyoruz. Soğan temizliğini de bu şekilde görüyoruz. Tebrik ediyoruz Sefa'yı da. Bu saldırıyla birlikte üçlükler tamamlandı diyebiliriz. Var daha üçlükler var. Her iki tarafta da var ama hani ejder ejder bindi süper okçu saldırısı vesaire olduğu için çok fazla paylaşmadım arkadaşlar. Şu an bizim köylerimizde bütün köyler doldu. Yani tüm köylere saldırı yapıldı. 2 veya 3 yıldız. Şu an 68-63 durum. Biz baktığımızda şu an bir canlı saldırı gördüm. Bir tane tek yıldız var. Burası iki yapılır. Aşağıya indiğimizde şu an zaten Emrullah saldırıyor. 17 de var. Ve aşağıya indiğimizde boş köyler var. Yani zaten boş köyleri tamamladığımızda şu an gördüğüm kadarıyla 2 yıldız yapsak öne geçeriz. Şu an daha fazla 3 yıldız atan takım kazanacak diyebiliriz. Bu arada Emrullah'ın saldırısını açtım. Birazcık ortalarda yakaladım ama... Ney? Titan süper atıcı saldırısı yapmış. O 3 yıldız geliyor galiba. Ordu güzel ilerlemiş. Kraliyet Kaya saçardı. belediye alındı. Şu merkezdeki barbar kraldan bir an önce kurtulması lazım. Yetimitler X yayını aldı. Hemen bir dondurma büyüsü. İskeleti var, dondurması var. Eve götür memnullah diyoruz. İnşallah süre yeter bu arada. Süre önemli bir durumda çünkü. İskelet büyüsünü kullandı. Evet iskelet aslında sağ sola atsaydı temizlik için daha mı iyi olurdu? 3 geldi galiba ya bir dondurması var. At şu kraliyetin kraliçenin özelliğini Emrullah. Köyde bir şey kalmadı zaten. 3 geldi geldi. Gelmiş. Evet şimdi büyücüleri attı. Benim gibi acele etmedi bak. Ben işte bir anda süre bitecek edecek diye acele ediyorum. Evet Emrullah'tan bir titan süper atıcı saldırısı gördük. Tebrik ederiz. Evet bir dondurması var. Kraliyetin özelliğini bilerek bekletiyor. Eğer süre yetmezse son fırlatacak mızra mızrağı ki öyle olacak süre yetmeyecek pozisyonda özelliği bastı ve son binaları temizledi. Bak önceden basmış olsaydı belki bu olmayacaktı. Bilmiyorum yine 3 yıldız olurdu ya. Ama güzel kullandı o mızrak olayını. Evet Emullah'ın bu 3 yıldızıyla birlikte 66-68 olduk. Emullah da maşallah bir anda başladı 3 üç tane üçlük attı. Evet, şu an kafa kafaya diyebiliriz. Savaş fazla avantajımız var. Bakalım sonuç ne olacak? Ee, bunu da zaten paylaşırım yorum olarak yazarım. Yenelim ya da kaybedelim hiç önemli değil. Güzel bir savaş oluyor. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.